Hayat ne tuhaf ya. Şurada askerlik bitsin diye gün sayıyorduk. Şimdi ayrılacağız diye üzülüyoruz.
Askerlik bitmiyor ki be barolar. Sadece biz birbirimizden ayrılıyoruz.
Acaba gittiğimiz yerlerde nasıl insanlar olacak?
Anam! Vallahi başkasını severseniz kıskanırım ha.
Saçmalama be kanki. Ayrılsak da badilik baki kalacak. Gittiğim yerde var ya kimseyi tanımam şerefsizim.
Tabii. Her gittiğiniz yerde hır çıkarın. Eşkıyalık yapın. Hey Allah.
Vallahi ben var ya arazi bile olmam. Ne elin adamıyla arazi olacağım ki? Hiç de bile olmam. Giderim bütün işleri ne varsa hepsini alırım üstüme. Ne yapayım işte öyle öyle zaman geçer.
Bu da bir cins ha. Çeşit.
Yalnız var ya, ben Levent Üsteğmen'i özleyeceğim galiba.
İnşallah Levent Üsteğmen'le aynı yere düşerim.
Keşke hiçbirimiz ayrılmasaydık. Bu da kendine Müslüman ha.
Ya hakikaten Kadir abi sen niye bana böyle vurdun? Hem biz seninle hiç ayrılmayacağız ki inşallah ömür boyu.
Jumbo. Bunları daha yeni konuştuk. Laftan anlamıyor musun sen?
Beyler akıllı olun. Ayıp oluyor. Zaten son iki gecemiz.
Hakikaten ha. Bir bu gece bir de yarın var değil mi?
Arkadaşlar bakın ne diyeceğim. Yarınki gece için biz de bir şeyler yapalım mı?
Aha ne güzel olur lan.
Abi ne yaparsak yapalım ben varım.
Tamam abiciğim yapalım. Ama bu sefer biz adam gibi bir şey yapalım.
Ben bu manyak herifleri çok özleyeceğim be Yusuf.
Ben de komutanım.
Kadri Sakaoğlu Adana. Komutanlarımıza birkaç parçadan oluşan bir gösteri sunacağız. Öncelikle yoğun istek üzerine Kuğu Gölü.
Hadi bakalım evladım, ver müziği. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun, ben annemi özlerim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özlerim. Sağ olun arkadaşlar. Sağ olun. Sağ olun, bitti. Kapat kapat.
Alayım alayım, elli altıncı alayım. Söyle ben sana neler alayım. Kuzu kapama yaptırayım, baklava açtırayım. Mıntıkanı yapayım, koğuşunda yatayım, onbaşın olayım. Ah bir de komando olaydım, benim canım alayım.
Şimdi de gecenin sürpriz final gösterisi Canım Ciğerim Show.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Ne mutlu Türk'üm diyene.